Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte pizza yapmanın ikinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Haberlere geç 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 geç. Bu ne? Yok, izlemeyeceğim sponsor video video. Hemen başlayalım arkadaşlar şöyle. Başarımlarımızı alalım. Arkadaşlar biraz hastayım da. Sponsor varmış. Bunu da alalım. beş paraymış, tamam. Evet, ilk bu küçük korkunç pizzanın çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Başlayalım. Başladık hadi. En azından buradaki insanlar ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynirli yarı sucuklu yap da görelim. Yapalım bakalım arkadaşlar. Şimdi. Tamam, böyle yapıyormuşum. Ha ha ha. Bu kadar mı?
Created with free version for non-commercial use.
Tamam. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Sucukları atalım o zaman fırına. Yok. Bunu almayacağım zaten. Bunu almıyorum ben. Ne işte yarı yarıya pizza yapmaya başladım ben. Ee, bir yarı peynirli yarı sucuklu yap. Tamam. Yarı peynirli yarı sucuklu işte. Bak gene mükemmel diyecek. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza diyecek. Bakın. İyi izleyin bakın. Oh, hiç de fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Bakın. Bu bizim dikkatimizi dağıtıyor. Dikkatimizi dağıtmıyor. Psikolojik baskı yapıyor. İyi günler. Burada yarım ve yarım. Hı? Pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim olsun. Yarı peynirli yarı sucuklu hemen başlayalım. Yarı peynirli yarı sucuklu demişti. O yüzden hemen koyalım. Şöyle devam edelim. Yarı yarıya pizza. Buyurun. Nasıl yaparsın? Bana bu kadar mükemmel pizzayı. Evet, yeni birisi gelsin. Pizzamdan bir adet alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Sucuğun, sucuğun olduğunu görüyorum. O yüzden bir tane sucuklu pizza. Kulağa güzel geliyor. Tamam. Hemen bir tane sucuklu pizza ayarlıyorum size. Kesmeye de gerek yok demişti. Hemen bir tane sucuklu yarı yarıya falan dememişti bunda.
Hemen aldık, attık şuraya. Oh mis gibi.
Created with free version for non-commercial use.
Ortada yesek. Hadi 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 hemen çık, hadi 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 hadi. Müşteri seni mi bekleyecek, hadi be. Ha, kesmeye gerek yok demişti değil mi? Tamam. Buyurun. Bunun Alicante'ninkinden çok olacağını umuyordum. Kötü laf mı söyledi o bize? Her neyse. Selam. Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Peynirli pizza istiyor. Hemen yapalım. Basit. Basitinden. Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş ya. Bir de bize laf söylüyorlardı. Hemen hadi hadi hadi, daha bir sürü bugün daha bir sürü müşteri alacağım. Hadi. Saat dört buçuk. Altı dilime bölelim. Buyurun efendim. Hayatımda hiçbir yemeği bu pizza kadar muhteşem kir olma... Ne? Bunlarla konuşmayı bilmiyorum. Ben sadece sucuklar için ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlamasına izin ver. Yani tamam. Sadece sucuklar dediği zaman peynir falan istemiyor muydu? Keşke onu sorsaydım ya. Sormadım artık, geçti. Hadi hadi pizza hadi. Çık çabuk. Daha bugün bir sürü sipariş var hadi. Böl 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 böl. Veriyorum. Onun bu domates sosu hiç beklemedik şeyler. Yine de teşekkürler. Domates sosu istememiş ya. Olsun. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten çok güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. Dört dilime böl lütfen. Yarısına
Created with free version for non-commercial use.
peynir koyacağız. Ay, yarısına işte pepperoni dediği bu oldu arkadaşlar. Yani yarı sucuklu, yarı da peynirli işte. Hadi be, hadi be. Fırın. Hızlı ol fırın. Bu tablet ha, bizim tablet. Dört dilime istemişti. Şöyle bölelim. <coughs> Hayatım bu pizzayla değişecek. Hadi bakalım. Lütfen, çok açım. Tamam. Ne olursa teşekkürler. Bir de içine şey bekleyecektik ya, değil mi? Koymayacağım lan hiçbir şey içine. <laughs> Aa, para vermiyor, bir şey vermiyor. Pişirin hatta bölmeye de gerek yok. Al. Al. Hadi git hadi.
Toplam kar ne kadar onu göremedik ya. Oo, yirmi beş dolar tamam. İnşallah oyun beni cezalandırmaz. Lan bu ne? Karşıma reklam çıktı. Kış. Bu ne? Ben nereye girdim? Heh, malzemeler. Yükseltmeler. Ben şu rehberi alacağım ya. Malzeme rehberi her zaman işimize yarıyor. Para gitti ama olsun. Bir de şunu alacağım. Tamam. Sonraki gün.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi bakalım. Ödül izlemeyeceğim. No thank you. Oo, masalar geldi. Çok güzel oldu. Hiç param yok. Bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Özel hediye mi? Tamam. Hadi buna güzel bir şeyler verelim. Onun hiç parası yoktu, bu hediye verecek. Tam yarı pizza vereyim hadi. Ne yok ya, yapmayacağım işte, anlamıyor musunuz? Hadi bakalım versin. Ama parasız kaldık biraz. Hadi sekiz dilime böldüm. Al. Sulayayım hadi. Evet suladım. Her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar oynayacağım. Tamam. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum, yarısında sos olmasın.
Created with free version for non-commercial use.
<coughs> Yarısında sos olmasın derken şöyle bir şey herhalde. Sucuklu pizza istiyorum dedi. Yarısında sos olmasın dedi. Al kardeşim, yarısında sos yok mu? Nasıl istiyorduk anlamadım. Kapat bir şurayı. Heh. Hadi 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 hadi.
What? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Heh, tamam. Kafam karıştı ya. Nasıl altı dilime böleceğim anlamadım. Al. Tüh, yine de açım. What? Bana etli pizza, sos ve peynir ya da kokuşmuş balık şeylerinden hiç bulaşma ama pizza dört dilim. Ne? Ekmek ve şarküteri dört dilime böl. Peki sucuklar istiyorum. Dört dilime böl. Ha, tamam. Sucuk istiyor. Dört dilime böleceğim. Hemen bölelim abi.
Created with free version for non-commercial use.
Sucuk atalım. Sucuk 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 gönder gelsin. Şunu alacağız artık ya. Hızlansın bakalım. Oo, işe yarıyor lan. Çok iyi lan. Bir, dört. İki, yedi, dört oldu. Ah. Bu domates sosu. Ne? Ne? Bir sucuklu pizza sosu almak istiyorum. Bir sucuklu pizza sosu almak istiyorum. Domates sosu neden ki? Ah. Parasını geri aldı ya. Bir de para yok diye malzeme yokmuş. Ah, hızlı. Hızlı git, hızlı hızlı. Aa, süre bitiyor. Bir. İki. Üç. Al, altı dilime de böldüm. Altı bilim, altı dilime de böldüm. Senin annen hala yaşıyor mu? Yarı S, yarı P. Yarı sucuklu, yarı peynirli. Allah'ım, yarı S yarı P'den ne anlayabilirim? Bu ne? Başarım. Ne? Beş kere N'de. Tamam. Yarı S yarı P he. Yarı S yarı P.
Created with free version for non-commercial use.
Abi süre bitiyor. yedi dolar, yedi dolar şey olacak, bitecek. Hadi. Hadi yarı S yarı P hadi. dokuz on güzel gözüküyor. dokuz on güzel gözüküyor. Hadi son bir kişi daha gel. Yarı peynir yarı soğan. Tamam abicim. Pardon ablacım. Gün doldu. Yetiştirmem lazım. Abla bekle, abla geliyor. Abla geliyor abla. Lan süre bitti.
Hadi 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 hadi. Al abla. Üç dileğim olsa bu pizzadan üç tane daha isterdim. <coughs> bin dört kazanç, bahşiş, para iadesi aldı ya. Ne ya? Hemen on dolarımı da kazandım. Toplam ka- köpek balığı maskotu mu? altmış lira doksan dokuz kuruş mu? Ha, bu gerçek para mı? Yok ya, ben bunu almayacağım ya bunu. Bunu almayacağım ya. Almayacağım almayacağım almayacağım. Ne gerek var be? Köpek balığı maskotuymuş. Tamirat. Yok ya, ne fırın tamiratı. Bozulduysa tamir ederiz, tamam. Şimdi yaz saat uygulaması, daha uzun günler. Mutlu ahali, pizza maskotu, seri fırın. Pizza sos koy. Pizzayı otomatik keser. Bunu almam lazım ya. Malzemeler
Created with free version for non-commercial use.
rehberi aktif. Marifet tamam. Sucuk koymayı mı alsam ya? Yok, sucuk koymayı almayacağım. Sucuğu koyabiliyorum da. Şu kesiciyi alacağım ben ya. Bu ne? Nereye geldik? Ah! beş liraya bir tane alabiliyormuş muyuz? Hayır! Ne yaptım ben? Hayır. Ya neden yaptım ki bunu ya? Aa, bedava taşlar diyor. Hihihihi, video izleyeceğim arkadaşlar. Ya o video izleme de değilmiş ya. Yanlış yere girmişim. Ben para istemiyordum ki ya. Ben gemi, gemi alacaktım. Pizza fırını günlük indirim. Bakayım. Artıya basınca gene buraya atıyor beni. Yok. Tamam. Sonraki gün diyorum. Hadi bakalım. İkinci gün. Dördüncü gün pardon. Ödül. Aha, bunu izleyeceğim. Aa, daha dahası diyor. Bir dakika, dahasını da alırım ki ben. Evet, başladık. Şimdi şunu bir ilk başta sürelim. Sucuklu pizzaya dört dilim ayır. Hı. Hemen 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 sucuklu pizzamızı yapalım. Hadi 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 hadi. Ya abicim, bu fırın yüzünden bir sürü süre kaybediyorum ben ya. Ama hızlandırmaya da gerek yok şimdi yani. Hadi dört dilim ayır demişti o, değil mi? bir, iki, üç, dört. Hadi abicim. Hadi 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 hadi. Söyle pizza, söyle bana şarkını fırında pişmiş. Anlamadım ben. Her neyse hadi.
Created with free version for non-commercial use.
Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Hemen. Hemen alabilirsin. Yarı sucuklu yarı peynirli demiş değil mi? Hadi hadi hadi. Lan peynir... Aa, sucuk koymayı unuttum. Her neyse yapacak bir şey yok. Hadi. Çık artık şuradan, kaç dilime böl demişti. Dilim söylememişti. Hadi. Bu pizza günümü şenlendirdi. Teşekkür ederim. Hadi kardeşim kaybol. Yeni yeni bir müşteri. Yarısı sucuklu ama peynirsiz, yarısı sossuz ama peynirli lütfen. Ne? Yarısı sucuklu ama peynirsiz. Yarısı sossuz ama peynirli. What? Yarısı sucuklu ama peynirsiz. Şöyle yani. Yarısı da peynirli ama sossuz. Ha? Değil mi? Yarısı sucuklu ama peynirsiz. Yarısı sossuz ama peynirli. Tamam, yaptım. Yaptım, başardım. Başardım. Böldüm atletimi, al. Al şunu götür. Mükemmel pizzayı buldum. Peynir getir. Tamam. Galibiyet şarkıları. Mükemmel pizza. Görünme he. Ne, ne, ne? Bir peynirli pizza lütfen. Bir peynirli. Adam görünmezmiş ya. Adam görünmez çıktı ya.
Created with free version for non-commercial use.
Görünmez adam çıktı ya. Vay be. Hadi pizza, hadi pizza. Daha çok işimiz var. Hadi bakalım. Görünmez. Ben şimdi bunu kime vereceğim? Al. Veremiyorum. Heh. Bu kadar güzel yapmak için nasıl bir hokkabazlık yaptın? Sen ilk önce kendine bak. Oh. Merhaba, sucuklu bir pizza alabilir miyim? Sossuz olsun ama. Sucuklu bir pizza ama sossuz olacak. O zaman sosu bırakıyoruz. Hemen pişsin. Ablacığım zaten on beş dakika pişme. on beş dakika benim hazırlığım. Bir beş dakikada paketleme. otuz beş dakikada kapımda.
Gün bitti ya. Biraz daha alabilir miyim? Acıdım lan sana. Hadi lan. Hadi lan. Sana birazcık güzel yapacağım hadi. Hadi al, sana birazcık güzel yapacağım. Hadi beni yorumlarda linçlemesinler diye sana sucuk da koyayım. Hatta bol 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 koyayım al.
Created with free version for non-commercial use.
Al hadi. Sana kötülük ettim, şimdi iyilik yapıyorum hadi. <coughs> İnşallah karşılığını görürüz. Hadi karşılıksız yapıyorum lan. Al hadi. Böldüm altı dilime, al ye. Doy bugün. Al kardeşim doy. Ah doy hadi. Bugün de bir iyilik yaptık. Oh. Tamam. Evet, kazanç otuz bir lira. otuz bir. Ben bu sosisli mantarları almayacağım. Gerek yok. Üç daha çok. Bu ne ya? Aa, önümüzde daha bir sürü günler var. Yükseltmelere bakalım şöyle. Mutlu ahali. Tamam. Tamirat. Tamire gerek yok. Tamam. Evet. Heh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.